Son dönemlerde özellikle sosyal medyada X gibi, Facebook, Instagram gibi sosyal paylaşım sitelerinde genellikle gördüğüm şu: izlenen dizilerle ilgili yapılan yorumlar ya da izlenen dizilerden alınan replikler, bir iki cümle, hoşa giden şiir, şarkı. Bunun haricinde genellikle o dizide oynayan arkadaşlar, anne, baba, dayı, hala, amca, teyze, nine, hala önemli değil. Altını çizerek benim gördüğüm şu: birbirine laf sokmalar, birbirine laf oturtmalar, birbirini ötekileştirme, aşağılaştırma, iteleme, kakalama. Yani dizilerde genellikle gördüğümüz o zengin aile profillerinde ukalalık, kibir, şımarıklık, aklınızın alabileceği her türlü kavga, gürültü, patırtı var. Şimdi nacizane şöyle bir örnek vereyim bu dizilerle ilgili sosyolojik tespit ya da iletişim sosyolojisi. Genellikle fakirleşen halklarda, milletlerde ya da devletlerde. Biz şöyle diyelim, fakirleşen milletlerde, halklarda bu dizilerde zengin aileler genellikle huzursuz, mutsuz gösterilir. Yani bak çok zenginler ama senin kadar mutlu değiller. Yani sen kuru fasulyeyle soğanın cücüğünü yiyorsun. <laughs> Sen daha mutlusun. Bak onlar gemilerde, yatlarda, tatillerde, sayfiyelerde, zevkte, sefada senin kadar mutlu, huzurlu değil. Yahut yine fakir toplumlarda bu dizilerde, dünyada örneği öyle midir bilmiyorum. Bizim Türk dizilerinde, Türk televizyonlarından gördüklerimi söylüyorum. Çok fakirleşen, fakire verdik ya örnek. Çok fakirleşmeye başlayan çok fakir toplumlarda da yine dizilerde bu sefer zengin aileler sadece mutsuz, huzursuz değil, kavgacı, gürültücü, patırtıcı, agresif, geçimsiz, şiddet, aklınızın alabileceği her şey bu dizilerdeki zengin ailelerin içerisine konulmuş. Bunu niye anlattım? Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Toplumda gitgide enteresan bir huzursuzluk, agresiflik var. Trafikte ben daha önce bir video çekmiştim hatırlarsanız, trafikte kavga etmeyin diye. Çünkü trafikte aracın içerisinden hangi canavarın çıkacağı belli değil. Kimin çıkacağı belli değil ve elinde neyle çıkacağı belli değil. Sola sinyal vermeden döndün, küfürler, kavgalar, patırtılar, kütürtüler bilindiği üzere zaten bu konuyla ilgili kadın sürücülere bile şiddet uygulayıp bir sürü cılkını çıkaran olmuştu. Bunun altını özellikle çizerek şunu söyleyeyim.
Cezalar ağırlaştırıcı ve caydırıcı değil. Eğer bu şiddet uygulayanların cezaları ağır olsaydı insanlar en azından meyil etmezdi. Şimdi geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan bir karar doğrultusunda çıkacak olan yasa öğretmene şiddetle ilgili. Ya kardeşim ne öğretmeni? Toplumda şiddet var. Toplumun her kesimine şiddet var. Çocuğa var, kadına var, aileye var, anneye var, babaya var, hayvana var. Aklınızın alabileceği her şey. Özellikle, özellikle doktora şiddet, sağlıkçılara şiddet. Bu doktorlar ne yapacak? Tamam, sınıflandırdın, öğretmenleri koydun. Doğru. Da öğretmenler de şiddetten korunsun. Ama bu yasayı sadece niye mesleki gruplara ayırıp da şiddetin cezasını öğretmenlerle ilgili belirliyorsunuz? Çok doğru mu? Bak tartışılmaya başlandı. Doktorlar, profesörler, sağlıkçılar. Ya adliyede hukuk arayanlar, <laughs> hukuk sağlayanlara şiddet gösteriyor. Ne olacak şimdi? Nacizane şu tespitte bulunursam yanılır mıyım bilmem. Adliye binaları yapıldı, içi boş. Hastaneler yapıldı, içi boş. Okullar yapıldı, içi boş. Eğer içini dolduramıyorsak fiziki olarak bir binaya ihtiyacımız yok. Adalet dağın başında da sağlanırsa adalettir. Ahlak dağın başında da sağlanırsa ahlaktır. Eğitim dağın başında da verilirse eğitimdir. Eğitim ve öğretimi karıştırmadan söyleyeyim. Bir toplumsal öğretim var, bir de eğitim var. Bugün gelinen noktada eğer şiddetle ilgili trafikte adam kafasına göre arabayı bırakmış gitmiş, gidiyorsun ya kardeşim yanlış bıraktın. Öldün mü ya 5 dakika? Karşılığı bu olmaya başladı. Şimdi Avrupa'daki insanlara bakıyorsunuz, kuralları var, kurallara uygun. Sonra biz diyoruz ki ya adamlar buz gibi, insan ilişkisi yok. Komşuluk ilişkisi, insan ilişkisi yok. Kurala uyuyor kardeşim. Demek ki onların yaptığı daha doğruymuş. Bizde insan ilişkileri, akrabalıklar, dostluklar çok samimi oldu da ne oldu? Yedik birbirimizi. O onun gözüne parmağını soktu, o onun saçını çekti, o onun ayağına çelmeyi taktı, devirdi. Bunlarla uğraşıyoruz. İnsanlar çocuklarını güvenle bir yere gönderemiyorlar. Okula gönderemiyorlar be kardeşim ya. Bakın 80'li yıllarda Turgut Özal döneminde yapılan bir araştırmada anket firması soruyor. Çocuğunuzu bir yere gidecek olsanız hangi komşunuza emanet edersiniz? Polis mi, avukat mı, ondan sonra öğretmen mi, imam mı diye, imam birinci sırada. Bugün yapılan bir ankette ise din görevlileri o güven sıralamasında hiç yok. Geldiğimiz nokta bu. Hal böyle olunca toplum burnundan solumaya başlıyor. Çünkü Sosyolojik olarak bozulduk. Bir çürüme yaşıyoruz. Şimdi bir profesörmüş galiba, sokakta röportaj yaparken soruyorlar. Ekonomik krizler nasıl çözülecek falan. Ekonomik kriz önemli değil. Kapitalizm her zaman kendini yeniler diyor. Önemli olan sosyal çürümeyi durdurabilmek diyor. Ve altını çiziyor. Birçok insan paylaştı. Doğru mu? Herkes altına imza atar. E peki bununla ilgili kimse bir şey yapar mı? Hiç kimse bir şey yapmadı. Bu söylediklerimi şimdi yapacağımız siyasi analizlerin içerisine de katın, öyle düşünün. Sosyal çürüme nereye kadar gitti? Sosyal ilişkiler nereye kadar gitti? Avrupa'da herkes kurala uygun hareket ediyor. Huzurlu. Mutlu mu ben bilmem. Ama huzuru var. Biz de mutlu muyuz? Değiliz. Huzursuz muyuz? Evet, huzursuzuz. Ya bir bayramlaşmaya siyasetçilerden mesela Manisa'da yaşanan AK Partililer katılmadılar. Seçimden yenik çıktık diye. <laughs> Ne olacak şimdi? Hayatınızda ilk defa mı yenildiniz? Bir daha yenileceksiniz. Bir daha yenilebilirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi bir daha yenilebilir. Bir daha galip gelebilir. Buradan bir şey aramak doğru mu? Elbette ki değil. Kavgayla, gürültüyle. Hani bir söz vardır, klasiktir. Sıkılı yumrukla tokalaşılmaz diye. Evet. Yani herkes bu ülkede yaşıyor. Kiminle kavga edeceksin? Kiminle barışacaksın? Bu ülkenin topraklarında yaşayan insanlarla. O yüzden iyi geçinmek lazım. Şimdi gelelim, Soma'da bir maden faciası yaşanmıştı 10 yıl önce. Biz onun canlı şahidiydik. Defalarca gittik geldik. Birebir yakından gördük. İlk yangının başladığı andan itibaren oradaydık ve hala takip ediyoruz. 10. Yıl dönümü anmaları yapıldı. Orada mezarlar ziyaret edildi. Ailelerle bir araya gelindi. Kim düzenledi o etkinliği bilmem. Vali, rektör, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi bütün belediye başkanları oradaydı. Düşün, Semih Balaban da oradaydı ama Özgür Özel'le aynı kareye girmedi, ayrı. <laughs> Ben fotoğraflarda gördüm ama Semih Balaban katılmış. Neyse, AK Partiler katılmadılar. AK Partilerden kimseyi göremedim ben maden faciasının yaşandığı 10. yılla ilgili, anma törenleriyle ilgili. Peki bu süreçte ne oldu? 10 yıldır hukuksal süreç devam ediyor. 10 yıldır acılarıyla yaşıyorlar. Ölümleriyle yaşıyorlar, kederleriyle yaşıyorlar ve bu insanlar az evvel programın başında bahsettiğim mutsuz, kavgacı, zengin olan ailelerin dizileri izlettiriliyor. Her kanalda isimleri başka ama her kanalda aynı şekilde devam ediyor. Peki biz nereye gideceğiz? Ne olmamız gerekiyor toplum olarak? Anlı şanlı Osmanlı'dan, Selçuklardan geldik. Abi gelmesek ne olur? İnsanlıktan gelelim. İnsan olalım. Bugün anlı şanlı Osmanlı'dan ne kaldı geriye? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bulunmuş olduğu 850 kilometre karelik, 850 bin kilometre karelik bir alan. Huzurlu muyuz? Mutlu muyuz? Ekonomik olarak her istediğimizi yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz.
Klasiktir. Avrupa'nın gelen emekliler burada krallar gibi yaşıyor. Bizim emeklimiz soğan ekmek yiyor. Ya da sahil bir yere gittiği zaman masraf olmasın diye 3 harfli marketlerden alışveriş yapıyor, alışverişini yapıyor. Gidiyor bir gazete, artık gazetede yok da bir bez sarıyorlar. Orada kolalarını işte bilmem sarı içeceklerini içiyorlar, yiyorlar falan filan. Bu muydu? Bu mu olmalı? Kendi sahillerimizde denize girmeye çekinir, korkar bir durumdayız. Aman biri gelir bizden para ister mi diye. Vallahi öyle, billahi öyle. Adam gelip sana dese ki kalk buradan kardeşim yasak. Tıpış tıpış kalkıp gidiyoruz. Oranın kimin olduğunu da bilmiyoruz. Belediyenin mi, kişinin mi? Hani sahiller herkesinde. Dağlar herkesinde, bayırlar herkesinde. Kendi coğrafyamızda yabancı gibi yaşıyoruz. Bu da üzüyor. Şimdi Soma maden kazasının üzerinden aşağı yukarı değil 10 yıl geçti. 10 yıl sonra ne oldu? Geldiğimiz noktada hukuk devam ediyor. Suçlu arandı mı, bulundu mu, bulunmadı mı bir daha bir devam eder. 30 sene burada süren, memlekette süren yargılama süreci var. Nereye gider sonu bilmiyoruz ama mutlu olmak istiyoruz ya, huzurlu olmak istiyoruz. Bu kadar basit. Yani ekonomik olarak geldiğimiz nokta belli zaten. Ya şimdi görüyoruz, ekonomik tedbirlerle ilgili kriterler yayınlandı. Tasarruf tedbirleri yapılacak, o olmayacak, bu olmayacak. Şimdi gördüm, bakan paylaşıyor. Otobüste gidiyoruz, daha iyi muhabbet ediyoruz. 10 yıldır ya da 50 yıldır aklınız neredeydi Sayın Bakan? 10 yıldır niye otobüslerle bir yere gitmediniz? Herkes altındaki son model makam araçlarıyla gitti. Valiler, vali yardımcıları, daire müdürleri, daire müdür yardımcıları, bakanlar, bakan yardımcıları, milletvekilleri, milletvekili yardımcıları vesaire vesaire. Herkes bir saltanatın içerisinde. Osmanlı döneminde makam arabalarına ya da otomobillere zatul hereke diyorlardı. O dönemden kalma klasik bir zatul hereken varsa bakanlığın garanti diye bir laf varmış. Biz de okuduklarımızdan biliyoruz. Bugün makam arabası saltanatı, makam aracı saltanatı konuşuluyor. Kimse bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Makam arabalara yasak gelmiş. Değişmiş. <laughs> Nasıl değişmiş? Normal araç kaldırılmış, minibüse dönmüş. Minibüste gene bakan tek başına gidecek. Arkasında ordular. Yani araba orduları. Görüyoruz ya, görüyoruz. Bununla ilgili ne önlem alındı? Tasarruf tedbirleri. Kim tasarruf yapacak? Yine altta bakan. <laughs> Üstte bakanın saltanatı devam edecek. Devam edecek be kardeşim. Belediye başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanları önlemler aldı. Soma Belediye Başkanı tebrik ediyorum. Makam arabasını kullanmıyor. Kaldırdı zaten araçlar. Semih Balaban da geri iade etmiş zaten. Evine yürüyerek gidiyor geliyor. Bak kendi arabasını kullandığını söylüyor. Ankara toplantıları. Ya böyle adamlar lazım. Ama bu örnek olmasın. Herkes böyle olsun. Bir zamanlar Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le ilgili güzelleme yapılıyordu ya. Herkes böyle olsun.
Ya da Cumhurbaşkanı olsun bu memleketin başında. Ama diğerleri daire müdürü ya, daire müdürü. Daire müdürü makam arabasıyla geliyor gidiyor. Yani ne yapıyorsun orada abi? Senin zaten araban var. Hal böyle olunca arabadan inip arabaya biniyorlar. Sokaktaki vatandaşın derdinden haberleri yok. Kaldırımlar kötü, haberleri yok. Yollar kötü, haberleri yok. Niye? Çünkü arabayla gidiyor, arabayla gidiyor. Ya bir bakın bakalım şu memlekette kaldırımlara. Görme engellilerle ilgili bir ara kaldırımlara bir yol yaptılar. Ya yol yapsan ne olacak kaldırımlara? Şu kadar kaldırıma taş döşemişsin. Ulan zaten oradan insan geçemiyor ki. Engelli geçten olacak. <laughs> Allah Allah. Zaten görme engellilerle ilgili o yapılan kaldırımlardaki işleri de anlamış değilim. Ağaç böyle yan. Görme engelli giderken kafayı vuruyor ağaca. Görme engelli kafayı vuruyor ağaca böyle. Yolda bastonunu sallıyor. O ağacı düzeltemedikten sonra o yola o şeridi düzeltseniz ne olacak? Genel olarak üzülüyor insan ya. Şimdi bak mesela Sosyal Güvenlik Kurumu Müdürü Avukat Buket İnce Borsa Başkanı Sadık Özkasap'ı ziyaret etmiş istihdamla ilgili. Detaylı ne konuşuldu haberde yok. Ama adım güzel. Borsa Başkanı'nı ziyaret etmiş, istihdamla ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'nun durumu ile ilgili bilgilendirmelerle ilgili, yani sigortalı insanlara dikkat çekmek için bu ziyaret gerçekleşmiş. Evet doğru ama ya haberin içerisinde ne konuşuldu yok. Piyasada da yok zaten. Ayrıca ya ben şimdi söylediğim zaman kızıyorlar, apırıyorlar, kösüyorlar. Yani Başkan Sadık Özkasap'ın nasıl kaliteli bir insan olduğunu, nasıl güzel bir insan olduğunu ya da oda başkanlarının ne kadar iyi insanlar olduğunu allemeyeceğim biliyor. Benim daha önce söylediklerim şu. Türkiye'de odalar ve borsalar, yani bu anlamda kurulanlar devlet tarafından kurulmuş ya da sivil toplum kuruluşu olarak kurulmuş faşist örgütlerdir dedim. Yine söylüyorum. Ya zorunlu aidat alıyorsunuz. Odadan biri iflas ediyor. İcra kağıdı gönderiyorsunuz adamın, iflas etmiş adamın evine. <laughs> İflas eden adamın evine odadan aidatını öde diye icra takibi gidiyor. Şimdi böyle olunca tabii taşlar yerine oturmuyor, sağlıklı olmuyor. Tabii bu Sadık Özkasap'la ilgili değil. Sadık Özkasap'ın bu oda başkanı olarak başarılı olduğunu herkes biliyor. Güzel de bir adam. Ama ben o binaların yürüyüşü, o yani anlatmak istediğimi anlatmışımdır umarım. Ben odalar ve borsaların zorunlu aidatına karşıyım. Ya da bu odaların hal ve durumu, içindeki çalışan, yaşayan başkanlar, onlarla ilgili lafım yok zaten. Bir sürü insan da orada çalışıyor. Ama Sosyal Güvenlik İl Kurumu Neydi? Buket Hanım'ın ziyaretinden de ziyade ben şunu beklerdim. Mesela Manisa'da İşkur Müdürü var bir hanımefendi. Ya onun bu konularla ilgili bir gün bir çık bakalım Manisa'da işsizlik durumu nedir? Bununla ilgili ne yapıyorsunuz? Tamam, iyi çalışmalar var. Bak iyi çalışmalar var. Ama memlekette çok tartışılan bir konuya bir dikkat çekin bakın. Siz örneğini verin. Hani Suriyeliler, mülteciler tartışılıyor ya. Ya sanayide iş arayan dünya kadar fabrika var, iş beğenmeyen bir sürü insan var. Sonra diyorlar ki Suriyeliler, Afganlar, onlar bunlar. Ne yapacak adam? Onları çalıştıracak. Çalıştırmak zorunda kalıyor. Bununla ilgili İşkur Müdürü ya da İşkur bununla ilgili detaylı bir açıklama yaptı mı? Yapmadı. Şimdi Özgür Özel, ha dur şunu söyleyeyim. Başkan Durbay Engeller Haftası ile ilgili bir konuşması yansıdı basına. Engeller Haftası ile ilgili göreve gelir gelmez Engeller Derneği'nin arabasını belediyeye geri çağırmıştı. Belediye Ömer Faruk Çelik döneminde bir araba tahsis etmişti engellilere, o arıyor. Şimdi bu çok doğru mu? Engelliler gününde eğer kendi siyasi görüşünüze göre engellilere destek verecekseniz olmaz bu iş. Bak öyle yaptınız mı demiyorum. Eğer öyle olursa, öyle düşünülürse yanlış olur. Oysa ki Gülşah Başkan bak zarafetiyle şehzadelerde kabul gördü, beğeni topladı. Güzel işler de yapacağına kaniyim ben. Eyvallah. Ama bu tür şeylere de dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum. Bak ziyaret edenler, kadın kendisine o istediği yerlere gidiyor. Teşekkürler. Bunlar önemli nezaketlerdir. İşte kadın zarafeti budur. Kadın inceliği budur belediyelerde. İnsan olarak da budur. Olması gereken ama her nedense bak mesela Ömer Faruk Çelik'in çalışmalarından dolayı teşekkür etti. İstişare edebiliriz diyor. Çerçiyle istişare edebilecekler mi? Mahkemelik oldular. <laughs> Daha da ileri gidecek o tartışmalar. Durmuyor çünkü. Bu arada Özgür Özel'in bir habere yansıyan cümlesi önüme geldi. Özgür Özel şok bir iddiada bulundu. Dedi ki bankamatik memurlar var. Bankamatik memurlarla ilgili ya AK Partililer açıklasın ya da biz bu isimleri kamuoyuna açıklayacağız dedi. AK Partili milletvekillerinin danışmanları kim diye sordu. Yunus Emre Belediyesi'nde 10 yıldır onlarca bankamatik memuruna olduğuna dikkat çekti. Açıklamazlarsa biz açıklarız. Akraba eş dosta dikkat çekti. Daha önce belediyede AK Partili belediyelerin akraba eş dostu iş aldıklarını gördük. Bursa'da da CHP'li belediye başkanı yaptı ve daha niceleri yapıyorlar. Ya bu konuyla ilgili gündeme geldiği zaman haber oluyor mu? Oluyor. Ama bütün belediyelerde var. 81 ildeki belediyelerde 8.000 tane mi 800 tane mi ilçe varsa bunların hepsinde var eş dost kayırma. <laughs> Alıyorlar be birader, ya başkan yardımcısı yapıyorlar. Mesela ya şimdi isim versem olur neyse söylemeyeyim. Yani var kardeşim, bankamatik memurlarda, işçilerde var. Bu kadar milletvekillerinin altına araba verildi, şoför verildi. Nereden geldi, nasıl geldi? İşte 40 tane arabayı geri iade etti Semih Balaban. Bu işler yarına kadar ya da seneye kadar çok su götürür tartışmalar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Genel Sekreter Yardımcılığına Ulaş Aydın isminde bir beyefendi atandı. İzmir'den. Daha önce Bayraklı Belediye Başkanı adayıydı. Sonra kabul görmeyince devam etti görevine. Ne görevine devam ettiyse işte. Şimdi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Genel Sekreter Yardımcılığına atandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ben daha önce Cengiz Ergün döneminde İzmir'den gelenlerle ilgili eleştirilerde bulunmuştum. Ben İzmir'den geldiği için eleştirilerde bulunmayacağım. Çünkü teknik olarak Ferdi Zeyrek eğer öyle bir adamı çağırmışsa hem rahat çalışabileceği hem de iyi çalışabileceği bir insan olduğu için çağırmıştır. Durup durduk yerde İzmir'den git gel yaptırmaz. Zaman içerisinde yaptığı işin kalitesini göreceğiz. O zaman deriz ki ya İzmir'den getirsem böyle olur. Neden İzmirli olduğunu eleştirmem ben? Ya bugün organize sanayi bölgesine aşağı yukarı her gün 20 bine yakın insan otobüslerle gidip geliyor. Ve Manisa'dan İzmir'e gidip geliyorlar. Ekmeğinde aşında o insanlar çalışıyorlar. İzmirli olup olmadığına bakmam. Hayırlı uğurlu olsun. Görevinde başarılar diliyoruz. İnşallah başarılı olur. Ve bildiğim, tanıdığım bir isim olduğundan dolayı da İzmir'deki çalışmaların başarılarını zaten sayfa sayfa her yerde var. Yani o yüzden asıl önemli bir mevzuya daha geleyim. Haluk Levent'in geçtiğimiz gün Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu bir davet üzerine konuşma vardı. Aslında daveti başkaydı. Ahbap Derneği olarak davet edildi. Orada yapması beklenilen konuşma Ahbap Derneği'nin çalışmalarıyla ilgiliydi. Elbette ki anlattı onlara. Ama önemli bir noktaya dikkat çekti. Gazze'ye. Gazze ile ilgili bir İngilizce olarak almış olduğu notları konuştu. Destek verdiğini söyledi. Oradaki soykırımın, insanlığın ölmemesi için dikkat çekti. Türkiye'de bu kadar sanatçının arasında özellikle Haluk Levent'in buna dikkat çekmesi önemsiyorum. Ayrıca evi yanan bir vatandaş vardı geçtiğimiz haftalarda Manisa'da. Bu adam maratoncu, adı Ahmet. İrtibat kurmak isteyen iş adamları, sivil toplum kuruluşları, eğer bu adama yardım etmek isterseniz ben sizi bu vatandaşla birleştiririm, buluştururum, ulaştırırım ben sizi. Evi yandı bu adamın. Şimdi evi yandı, tamam çalışıyor, ekmeğinde aşında ama Allah kimsenin düzenini bozmasın. Allah kimsenin düzenini bozmasın. Adam maratoncu, yıllarca emek etmiş, çalışmış, evini yapmış, eşyaları yandı. Şu anda evin içi iş göremez durumda. Boyası, badanası, eşyalar. Eşyalar yanmış bitmiş zaten. O evde yatılmaz da kalkılmaz da. O yorganda, döşekte yatılmaz. Hayırsever iş adamları. Altını çizerek önemli rica ediyorum. Bu evi yanan vatandaşa yardım etmek istiyorsanız bana ulaşın. Ben de sizi ona ulaştırayım. Yardımınızı şimdiden Allah kabul etsin. Ha bir de Ferdi Zeyrek halk ekmekle ilgili önemli bir çalışmaya imza attı. Çerkezköy'de, Tekirdağ Çerkezköy'de bir ekmek fabrikası var. Oraya gitti, incelemede bulundu. Ben de bir araştırayım bakayım dedim. Günlük 38-40 bin ekmek üretiyor. İstanbul'a kadar gönderiyor.
Başarılı bir ekmek fabrikası ya da ekmek fırını, adına ne derseniz. Ferdi Zeyrek Manisa'da halk ekmeği başlatacağını söyledi. Bununla ilgili zaten bilgi teatisinde bulunmak üzere gitti, araştırdı. Manisa'da yakında halk ekmekte başlayacak Büyükşehir tarafından. Yaparsa helal olsun. Çünkü önemli şeyler bunlar. Dedik ya az evvel, halk fakirleşmiş kardeşim, ekmeğin peşinde. <laughs> Ucuz ekmeğin peşinde ya. Dizileri izliyor, zengin aileler kavga ediyor, ona bakıyor. Ekmek yiyor, Allah bereket versin, karnımız doydu diyor. Hiç olmasa iki lokma ekmeği de ucuz almış olsun. Bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.